Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılında yengeç burçlarını yıl genelinde neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili yengeçler, yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar iki bin yirmi beş yılı Ocak ayına başlarken yirmi üç Şubat'a kadar Mars Yengeç burcunda, altı Ocak ile yirmi üç Şubat tarihleri arasında Mars Yengeç burcunda sizin Yengeç burçlarının birinci evinde e, retrosunu sürdürecek. Özellikle birinci ev benliğimiz ve kimliğimizi etkiliyor. Enerji seviyelerimiz normalden daha düşük olabilir. Motivasyon eksikliği hissedebilirsiniz. Bu yavaşlamak, öz bakıma odaklanmak, düşünmek için mükemmel bir zaman olabilir. Mars yirmi üç Şubat sonrası ileri hareketine geçecek. Azminiz, güveniniz geri dönecek. Daha fazla netlik kazanacaksınız. Amaçlarınızda daha iyi ilerleyeceğiniz bir süreç olacak yirmi üç Şubat sonrası. yirmi dokuz Ocak'ta ay düğümleri Balık ve Başak aksına geçiyor. Özellikle üç ve dokuzuncu evlerinizi aktive ediyor. Öğrenim, seyahat konuları aktive oluyor. Bu dönem ufkunuzu genişletecek. E, günlük dünyanızda bağlantıda kalmak ve denge bulmanıza teşvik edecek. yedi Şubat'ta Neptün Balık burcunda kuzey düğümü ile hizalanıyor, yani kavuşuyor. Ee, bu kavuşum ruhsal ve felsefi gelişime doğru güçlü bir e, itme gücü kazandırıyor size. Yeni inançları keşfetmek, gelişen dünya görüşüne uyan eğitim fırsatlarına katılmak için de güzel bir zaman dilimi olabilir sevgili yengeçler. Mart ayında Venüs bir Mart itibariyle e, Koç burcuna geri harekette başlıyor. Özellikle sizin kariyer hayatınız, profesyonel ilişkilerinizle ilgili daha yakından baş, bakmaya teşvik edecek. Eski iş teklifleri tekrar gözden geçirilebilir. Kariyer yolunuz yeniden e, düşünceleriniz farklılaşabilir. on dört Mart'ta Başak Burcu'nda bir ay tutulması var. İletişim tarzınızı veya çevrenizi e, değiştirecek, önemli haberlere ve yer değişikliklerine çekecek. Merkür Koç burcunda geri hareket ediyor. Kariyer, iletişim alanlarında gecikmelerle karşı, e, karışıklıklara yol açabilir. Bu zaman dilimini profesyonel planlar yaparak yeniden değerlendirmek için kullanın derim. yirmi yedi Mart'ta Venüs Balık burcunda geriliyor. Gerilemek retro demek. Odak noktanız, inançlarınız, eğitiminiz, seyahat hedeflerinizi yeniden incelemeye alabilirsiniz. Eski ilgi alanlarınız, çalışmalarınız yeniden ortaya çıkabilir. Büyüme için de yeni bir fırsat sunabilir sevgili yengeçler. yirmi dokuz Mart'ta Koç burcunda bir güneş tutulması kariyer evinizde güzel bir enerji getiriyor. Yeni taze bir enerji, profesyonel hedefler belirlemek, cesur adımlar atmak için de güçlü, iyi bir zaman dilimi. Neptün Koç burcuna geçecek, burada spiritüel ve yaratıcı bir boyut katacak işlerinize. Özellikle profesyonel hayatınıza ideallerinizi, vizyonlarınızı daha uyumlu bir hale getirecek diyebilirim.
Ve e, Venüs Balık burcundaki gerilemesi sizin e, dokuzuncu evinizde olacağı için e, uzak yerlere taşınma, eski sevgiliden geri dönüş, e, üniversiteyle ilgili tekrar başlangıçlar veya e, yarım bıraktığınız üniversite ya da bir akademik kariyeri yeniden e, önünüze getirebilir. yedi Nisan'da Merkür Balık burcunda doğru, düz hareketine başlayacak. Seyahat, eğitimle ilgili karışıklıkları ortadan kaldırır. Bir gezi planlayabilirsiniz. Öğrenme veya öğretmeye dayalı bir zaman dilimi olabilir. Venüs on iki Nisan'da doğru hareketine başlıyor. Düz hareketine başlıyor. Eğitim, seyahatle ilgili çözülmemiş sorunları çözmenize yardımcı olacaktır. Bu alanlardaki projeleriniz ivme kazanacaktır. yirmi bir Nisan'da Satürn Balık burcunda Kuzey Ay düğümü ile birleşecek. Gerçek felsefi yolunuza uyumlu hale getirmek, uzun vadeli eğitim ve seyahat hedeflerine odaklayacak sizleri. dört Mayıs itibariyle Plüto Kova burcunda geri harekette olacak. Özellikle e, paylaşılan kaynaklarınız, e, yakın ilişkileriniz yeniden değerlendirmeye alınıyor. Yani ortak kaynaklar, ortaklıklardan elde edilen gelirler, eşin parası gibi konular, finansal veya duygusal yatırımlarınız, güç dinamikleriniz daha yoğun bir şekilde ortaya çıkar. Plüto bu yani. E, işlerinizi yeniden düşünme şansı verebilir. Satürn yirmi dört Mayıs'ta Koç burcuna girecek. Dikkatiniz kariyerinizde, sorumluluklarınızda olacak. Kendinizi dünyaya nasıl sunduğunuzu, e, topluma nasıl e, bir katkı sağladığınızı ve kendinizi nasıl gösterdiğinizi, profesyonel hedeflerinizi e, ve e, imajınızı yeniden tanımlama ihtiyacı hissedebilirsiniz ve yeniden bir tanımlama söz konusu olabilir. onuncu ev, toplum seni nasıl görüyor ve bunu değiştiriyor. İşte patron, işçi, İşte evli kadın, bekar kadın gibi veya işte e, anne veya hani ne diyoruz işte hiç çocuğun olmamış ilk defa anne oluyorsun. Mesela onuncu evde bunun değişimini görüyorsun. E, sekizinci evde bunun değişimini görüyorsun. E, dolayısıyla bunlar hayatınıza hareket katıyor. Satürn Koç burcunda onuncu evde yirmi sekiz otuz bir yaş döngüsünde size neler yaşattı? Bir dönün bakalım. E, yıl ortasında on beş Haziran'da Yengeç burcuna geçiyor Jüpiter. Jüpiter Ee, özellikle Koç burcundaki Satürn'le de bir kare açı yapacak. Ee, kişisel hırslarınızı, kariyer hedeflerinizi ve görevlerinizi e, gergin bir hale getirebilir. E, imajınızı, kariyer hedeflerinizi dengelemek önemli olacak. yedi Temmuz'da Uranüs İkizler Burcu'na ge- e, geçecek. Bilinçaltınız, ruhsal yaşamınız ani değişimlere yol açabilir. Bu dönemde beklenmedik içgörüler ortaya çıkabilir. E, kendini keşfetme, içsel büyüme zamanı ve Uranüs aniden birdenbire psikolojik tedavi almak isteyebilirsiniz, destek almak isteyebilirsiniz, psikiyatr tedavisi almak isteyebilirsiniz ya da ihtiyaç duyabilirsiniz. Çünkü her türlü özgürleşmeyi de içerisinde barındırıyor. Ee, ve eğitimlere de yönelebilirsiniz. O on üç Temmuz'da Satürn Koç burcunda geri harekete başlayacak. Ee, Ee, özellikle kariyer ve sorumluluklarınızla ilgili düşünmeye başlayabilirsiniz. Ee, yavaşlamak, dikkatlice plan yapmak için mükemmel bir zaman. on sekiz Temmuz'da Merkür Aslan Burcu'nda geri harekete geçecek. Mali durumunuzu etkiliyor. Parayla ilgili gecikmeler, aksaklıklar olabilir. Ne yapıyoruz? O tarihlerde dikkat ediyoruz. Ee, bu zamanı bütçenizi, mali stratejilerinizi değerlendirerek geçirmenizi tavsiye ederim. Merkür on bir Ağustos'ta Aslan Burcu'nda doğru düz hareketine geçecek. Mali konularınız netleşmeye başlayacak. Kendinizi daha istikrarlı ve kontrol sahibi hissedeceksiniz. Yeni imzalar, yeni sözleşmeler ve anlaşmalar da bu dönemde gelebilir. Satürn bir Eylül'de Balık burcuna geri dönerken dikkatiniz eğitim, seyahat planlarına yönelecek. Hedeflerinizi daha derin değerlendirmenizi isteyecek. Ee, ve altı Eylül'de Uranüs İkizler Burcu'nda geri hareket ederken bilinçaltınız, ani içgörüleriniz, değişiklikler, e, bu süre zarfında alışılmadık bir düşünce biçimi iyileşme yollarında benimseyebilir, özümseyebilirsiniz anlamına geliyor. yedi Eylül'de Balık Burcu'nda bir ay tutulması, bu ay tutulması inançlarınız ve uzun vadeli hedeflerinizde büyük bir değişime işaret ediyor. Zihninizi geliştirmek, genişletmek, kendinizi büyütmek, bilgiyi benimsemenin yeni yolları veya yeni bilgi arayışları söz konusu olabilir. yirmi bir Eylül'de de Başak Burcu'nda bir güneş tutulması var. Bu da sizin e, iletişiminiz, e, çevrenizle alakalı yeni başlangıçlar, yeni bağlantı kurmak, yeni imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, kardeşlerle ilgili bir araya gelme durumları, günlük iletişim becerilerinizi geliştirmek ve bunlara odaklanmak için de uygun koşulları sağlıyor. Plüto on üç Ekim'de Kova burcunda doğru düz hareketine başlıyor. Ee, bu para konuları, başkalarının paraları, babanın parası, ortağının parası, eşinin parası, işte kiradan elde edilen gelirler, e, miras gibi konularda, kaynaklarda özellikle e, bir e, o güç mücadelesini yatıştırıyor. Sizi ileriye doğru e, götürecek yatırımlara e, çekebilir. yirmi iki Ekim'de Neptün Balık burcuna geri dönecek. Ee, Balık burcunda özellikle dokuzuncu evinizde felsefi ve ruhsal inançlarınız hakkında bir derin düşünceye teşvik edebilir. Hedeflerinizi daha derinden değerlendirmek isteyebilirsiniz veya emin olmak için sezgilerinize güvenin der. yirmi üç Ekim'de Jüpiter ile Şiron arasında bir kare açı var. Özellikle imajınız, e, kariyerinizdeki bir takım güvensizlikleri iyileştirmeye odaklanıyor. Bakın iyileşme ne güzel. Kişisel ihtiyaçlarınızı profesyonel gelişiminizle dengelemek isteyebilirsiniz. Uranüs yedi Kasım'da Boğa burcuna geri dönecek. Orada bir retrosu var çünkü. Sosyal hedeflerinizi, arkadaşlarınızı yeniden değerlendirmeye zorlayacak. Başkalarıyla nasıl bağlantı kuruyorsunuz? İsteklerinize ulaşmanın Yollarını denetecek. Ama burada denemekten korkmayın. Özellikle bilgi dönemi, yeni başlangıçlar dönemi, kırılmaların olacağı bir yıl olarak adlandırıyorum ben iki bin yirmi beşi. Çünkü ciddi ve büyük kırılmalar olacak hayatımızda. E, kolektiften kaynaklanan, yani ülkeden kaynaklanan, yaşadığımız yerden kaynaklanan, efendime söyleyeyim ülkenin sistemiyle ilgili değişimler, dönüşümler için biz de yeni kaynaklar yaratmak adına, hayatımızdaki o alanları değiştirmek ve yenilemek adına e, deneyimleyeceğiz, tecrübe edeceğiz ve bundan korkmamamız gerekiyor. dokuz Kasım'da Merkür Yay burcunda geri hareket ediyor. İş, sağlık alanında gecikmeler getirebilir. Ee, özellikle daha önceden e, kronik rahatsızlıklarınız varsa bunları tekrar gündeme getirebilir. Ee, günlük rutinlerinizi, sağlıklı yaşam uygulamalarınızı yeniden düşünmek için iyi bir zaman. Ee, Jüpiter on bir Kasım'da Yengeç burcunda geri hareketine geçecek. Sizi kişisel gelişiminiz, hedefleriniz üzerine düşünmeye teşvik edecek bu zamanı gelişiminiz için ve e, gelişmekte olan kendiniz için bir temel olarak oluşturun, e, kullanın. E, Merkür on sekiz Kasım'da Akrep burcuna e, gerileyecek. Yaratıcılık, romantizm, e, ondan sonra içsel e, çalışmalar, kendini keşfetme alanına çekilebilirsin. Korkuların ve tutkuların özellikle e, büyümene yardımcı olabilir. yirmi yedi Kasım'da Satürn Balık burcunda doğrudan harekete geçiyor. Eğitim ve seyahat alanında size e, özellikle yeni başlayacağınız bir vizyona ile itebilir ya da yardımcı olabilir. E, Merkür yirmi dokuz Kasım'da Akrep burcundaki e, hareketini, e, retro hareketini bitirip ileri harekete başlayacak. Yaratıcılık ve romantizmle ilgili e, tüm sorunları ortadan kaldıracak. Kendinizi ifade etmek, tutkularınızı e, karşınızdaki insanlara da geçirmek için harika bir zaman dilimi olacak diyebilirim. Son olarak Aralık ayında Neptün Balık burcunda doğru hareketine geçiyor. Felsefe ve ruhsal hedeflerinize açıklık getiriyor. E, vizyonunuz ve bakış açınızı derinleştiriyor. Ruhsal gelişiminizi ve entelektüel merakınız için uyumlu bir eğitim veya bir e, seyahat planı içinde mükemmel bir zaman olabilir. Yolculuklarla alakalıdır dokuzuncu ev. Umarım e, güzel anlatmışımdır, size faydalı olmuştur. iki bin yirmi beş yılı hepinize iyi gelsin, güzel gelsin, sağlık ve şifa getirsin. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.